Hadi gelin bugün her şeyin başladığı o yere gidelim. Şöyle medeniyetin şafağına doğru bir yolculuğa çıkalım. İlk fikirler, ilk kanunlar, ilk şehirler, hepsinin doğduğu o ana.
Şöyle bir düşünün. Şu an cebinizdeki para, okuduğunuz kitaplar, hatta uyduğunuz yasalar, bunların hepsi nereden geldi diye hiç merak ettiniz mi? İşte biz de şimdi tam olarak bu kökenlerin izini süreceğiz. Her şey tam da burada başlıyor. İnsanlık tarihinin ilk büyük fikirlerinin filizlendiği, adeta bir kuluçka merkezi gibi olan bu bereketli topraklarda. Şimdi eğer medeniyeti bir bayrak yarışına benzetecek olursak, o meşaleyi ilk ateşleyenler, işte onlar Sümerlerdi. Her şeyi başlatanlar onlardı. Onların belki de en büyük devrimi, tarihin akışını komple değiştiren bir buluştu, çivi yazısı. Düşünsenize, ilk defa bilgi artık sadece insan hafızasının o kırılgan sınırlarına mahkum değildi. Kil tabletlere kazınıyor ve nesiller boyu aktarılabiliyordu. Bu inanılmaz bir şey.
Ve sonra tekerlek. Yani o kadar basit görünüyor ki ama aslında ne kadar dahice bir buluş. Sadece ulaşımı falan da değil, ticareti, savaşı, hatta şehirlerin nasıl büyüdüğünü, her şeyi sonsuza dek değiştirdi.
Ama Sümerler sadece pratik şeyler icat etmedi, hayır. Aynı zamanda gökyüzüne uzanan o devasa ilk şehirleri kurdular. İnsanlığın o kolektif hırsını, ihtişamını adeta taşa, toprağa döktüler. Yani Sümerler adeta medeniyetin bir yol haritasını çizdiler. O meşhur zigguratları düşünün, onlar sadece tapınak değildi. Okuldu, kütüphaneydi, gözlemeviydi. Orada yıldızları izleyip ilk takvimleri yaptılar. Bugün bir dairenin neden üç yüz altmış derece olduğunu veya saatin neden altmış dakika olduğunu hiç merak ettiniz mi? İşte o altmışlık sayı sistemi de onlardan kalma. Ve hepsinden önemlisi belki de ilk yazılı kanunlarla toplumsal düzenin temellerini attılar. Sümerlerin attığı bu sağlam temel üzerinde şimdi bayrağı devralan, düzen ve merkezi güç gibi kavramları çok daha ileri taşıyan devasa imparatorluklar yükselmeye başlıyor. Sahneye ilk çıkanlar Babilliler. Onlar ne yaptılar? O dağınık şehir devletlerini aldılar, birleştirdiler ve gücü tek bir merkezde toplayarak gerçekten göz alıcı, ihtişamlı şehirler inşa ettiler. Ama Babilliler denince akla gelen en meşhur mirasları şüphesiz Hammurabi kanunları. Göze göz, dişe diş ilkesi. Kulağa sert geliyor evet ama buradaki asıl olay devlet otoritesini korumaktı ve daha da önemlisi adalet artık birilerinin keyfine göre değil, herkes için geçerli olan yazılı kurallara bağlanmıştı. Bu dev bir adımdı. Şimdi yarışta bayrağı devralanlara bakalım. Asurlular. Onların durumu biraz farklıydı. Öyle verimli topraklara falan sahip değillerdi. Bu yüzden hayatta kalmak için başka bir şeyde ustalaşmaları gerekti. Ticarette.
Ama Asurluların bize bıraktığı asıl büyük miras, ticaretten kazandıkları parayla yaptıkları bir şeydi. Kral Asurbanipal, başkent Ninova'da dünyanın bilinen ilk kütüphanesini kurdu. Bu öyle sıradan bir arşiv değildi. Antik dünyanın bütün bilgisini sistematik bir şekilde toplama ve koruma altına alma çabasıydı. Gerçekten inanılmaz bir vizyon. Ve işte en kritik nokta geliyor. Bu ticaret yolları sadece mal taşımıyordu, fikirleri de taşıyordu. Özellikle de yazıyı. Asurlu tüccarlar sayesinde yazı Anadolu'ya ulaştı ve oranın kaderini tamamen değiştirerek yepyeni bir tarihi çağ başlattı.
Yazının Anadolu'ya gelmesiyle birlikte hikayemizin sahnesi de artık Anadolu. Ve burada sahneye çıkan yeni güçler, Mezopotamya'dan devraldıkları o meşaleyi alıp bambaşka alanlarda yepyeni devrimler yapmak için kullanacaklardı.
Anadolu'da sahneye çıkan ilk büyük güç Hititlerdi. Onları özel kılan bir şey vardı. Güç sadece kralın elinde toplanmıyordu. Kraliçenin ve Pankuş adını verdikleri bir soylular meclisinin de yönetimde önemli bir söz hakkı vardı. Bu, o dönem için çok daha dengeli bir sistem demekti. Anadolu'da yenilikçilik artık farklı bir yöne evriliyordu. Hititler diplomasi sanatında çığır açarken hemen peşlerinden gelen Lidyalılar da ekonominin kurallarını kelimenin tam anlamıyla baştan yazacaktı. Peki neydi bu oyunu değiştiren hamleler? Bir yanda Hititler, Mısır'la masaya oturup tarihin ilk yazılı barış antlaşması olan Kadeş Antlaşması'nı imzalıyor ve uluslararası diplomasinin temelini atıyor. Diğer yanda Lidyalılar, onlar takas devrini tarihe gömüyor, ilk madeni parayı icat ediyor. Sadece bu da değil, o ünlü kral yolundaki tüccarların mallarına güvence vererek sigortacılığın da ilk adımlarını atıyorlar. Yani modern ekonominin temelleri tam da burada atılıyor.
Ve Anadolu'daki bu bayrak yarışının sonlarına doğru sahneye çıkan İyonyalılar yarışı bambaşka bir boyuta taşıdı. Deniz ticaretinden elde ettikleri o büyük zenginliği aldılar ve ne yaptılar biliyor musunuz? Yepyeni bir keşfe yatırdılar. Zihnin keşfine, yani düşüncenin kendisine.
Şimdi düşünün, ticaret sayesinde sürekli farklı kültürlerle iç içe olan, zenginleşen şehir devletleri var. İşte bu ortamda insanlar artık kendilerine sunulan dogmatik cevaplarla yetinmemeye başladı. Onun yerine en temel soruyu sordular. Neden? İşte bu basit soru, bu özgür düşünce ortamı bize Batı felsefesini, modern tıbbı ve eleştirel tarih anlayışını hediye etti.
Peki, tüm bu anlattıklarımız, binlerce yıl süren bu inanılmaz yenilik zincirinin bugünkü dünyamız için anlamı ne? Bize ne kaldı bütün bunlardan?
Aslında her şey bir zincirin halkaları gibi. Her medeniyet, meşaleyi bir sonrakine devrederken çok hayati bir şey bıraktı. Sümerler bize kayıt tutmayı öğretti. Babilliler toplumsal düzenin nasıl kurulacağını gösterdi. Lidyalılar küresel ekonominin fitilini ateşledi. Ve İyonyalılar, onlar da bize belki de en önemlisini, her şeyi sorgulama cesaretini miras bıraktı.
Yani aslında bu medeniyetlerin mirası, öyle müzelerin tozlu raflarında falan değil, tam şu an cebinizde. O çivi yazılı tablet var ya, bugünkü akıllı telefonunuzun atası. Lidyalıların o ilk parası, kredi kartınızın büyük büyük dedesi. Mirasları ceplerimizde, devletlerimizde ve en önemlisi düşünce yapımızda yaşıyor.